Merhaba arkadaşlar, adım Kosta, soyadım Arslanoğlu. Yunanistan'dan sesleniyorum. İşimiz emlak danışmanlığı ve uzmanlık alanımız yatırım yoluyla oturum izni. Ee, şu anda Egina Adası'ndayım. Ee, burada bin üç yüz metrekarelik bir arsa var. Göstereyim. Şu beyaz arabanın on metre ilerisine kadar ki bölüm bu arsamız. Denizin kokusu muhteşem. Atina Pile'den sonra inanılmaz. İnanılmaz. Esiyor. Kusura bakmayın. Mikrofonu alamadık da. Diğer arkadaşımızdan. Burası da denize uzaklığı. Burada her şey yani sürekli e, bir inşaat aktivitesi var. Bu yapılan yerler yeni. Buranın fiyatı, burasının inşaat e, durumu var. İnşa edilebilir burası. E, fiyatı da iki yüz otuz bin euro. Pazarlık payı var. Ama bu düşünülürse bence bedava. Elimden geldiği kadar fırsat yerleri göstermeye çalışıyorum. Tembellik etmiyorum. Pile çok kolay benim için. Ee, eğer Atina'da kalırsam bizim e, Kalithea'daki ofisten e, Pile dokuz dakika. E, elimden geldiği kadar e, fırsat yerleri göstermeye çalışıyorum. Elimden geldiği kadar. E, basma kalıp e, iki yüz elli al e, çek git tarzında bir yaklaşımım yok. E, buraya gelen müşterilerimiz bunu biliyor. Gün, günde minimum dört yüz beş yüz kilometre yol yapıyorum. E, Patra'dan sonra bana göre Egina bir sonraki e, yani yazlık segmentinde bu segmentteki en doğru düzgün yer bana göre burası.